Herkese merhabalar. Bugün sizlere doğum günü için hazırladığım donut tarifi vereceğim. Tam tutan, hiçbir şekilde hamur olmayan bir tarif. Hadi hemen tarife geçelim arkadaşlar. Detaylarını güzel bir şekilde dinleyip yaparsanız aynı bunlar gibi şahane olacaklardır. Hemen tarifimize başlayalım. Evet, donutlarımızı yapmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi yaklaşık 4,5-5 su bardağı kadar unu yoğurma kabıma alıyorum. Ardından içerisine 100 gram kadar oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ekliyorum. Daha sonra 2 adet yumurta ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle 2 paket kadar instant maya ekliyorum. 1,5 su bardağı kadar ılık süt ekliyorum. Ve 1 paket kadar vanilyayı içerisine ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Evet, şimdi şöyle bir kıvama geldikten sonra tezgaha çok az şöyle un serpiştiriyorum ve hamurumu içerisine alacağım arkadaşlar. Daha sonra birazcık tezgahta yoğuracağız. Pürüzsüz, böyle ele yapışmayan bir kıvama geldiğinde de streç filme sarıp tekrar yoğurma kabıma alacağım. Ve daha sonra sıcak suyun üzerinde, sıcak bir yerde mayalanmaya bırakacağım. Kabarmasını bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık, böyle ele yapışmayan bir hamur haline geldi. Şimdi streç filmi her yerini kapatacak şekilde örteceğim. Ve daha sonra tekrar şöyle yoğurma kabımın içerisine koyuyorum. Kapağını kapatacağım arkadaşlar. Şu şekilde kapağını kapattım. Sıcak bir yerde muhafaza etmeniz gerekiyor. Ben şöyle su ısıttım ve suyun direkt şöyle üzerine koyuyorum. Şu şekilde mayalanmasını bekleyeceğim. Kabardıktan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi sıcak suyun üzerinden aldım arkadaşlar ve şu şekilde çıkartıyorum. Streç filminden ayıracağım. Şöyle tekrar bir un serpiştiriyorum. Çok az yoğurup ardından yaklaşık 1,5-2 santim kalınlığında açacağız arkadaşlar hamurumuzu ve şekil vereceğiz.
Evet, şu şekilde açtıktan sonra ben şöyle donut kalıbı kullanacağım. Fakat yuvarlak bir kalıp olup ortasını şöyle bir şeyle delebilirsiniz. Ben şu şekilde şimdi yapıyorum. Ve arkadaşlar bu boyutlarda yağlı kağıtları tek tek olacak şekilde kesiyoruz. Yağlı kağıtlarda tek tek olması şart. Yoksa yapışabilir donutlarınız. Evet, şimdi hepsini tek tek hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir bez örterek yaklaşık 10 dakika kadar bu şekilde kabarmalarını bekleyeceğim. Evet, şimdi 10 dakikanın ardından şöyle ocağıma yağımı aldım. Çok fazla kızdırmayacağız arkadaşlar. Kızgın yağ olmayacak. Şu şekilde bakıyorum, gördüğünüz gibi puf puf olmuşlar. Önce kağıtlarıyla atacağım. Daha sonra kağıtlarını çekeceğim ve kızartacağım arkadaşlar. Çok kızgın yağ dediğim gibi atmıyoruz. Şöyle hafif orta ateşte ısınmaya başlayınca koymaya başlayacağım. Evet, yağım artık biraz ısınmaya başladı. Dediğim gibi çok kaynatmadan şöyle kağıtlarıyla beraber içerisine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde fokurdama olmuyor. Tabii bir süre sonra yağ kızmaya başlayacak. Şöyle 3-3 yapacağım ve her seferinde kapatıyorum hamurlarımın üzerine. Evet, şimdi artık yavaş yavaş şöyle pıtır pıtır olmaya başladıklarında şu şekilde yağlı kağıtları alıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ara ara çevirerek arkalı önlü kızarana kadar pişireceğiz. Evet, şimdi donutlarımı şöyle havlu kağıt serdiğim bir tabağın içerisine alıyorum. Hepsini aynı şekilde kızartacağız. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde soğumaları için tabağıma aldım. Şimdi tamamen soğuduktan sonra pembe çikolata ve çikolatalı çikolata eriterek çikolatalara batırıp süsleme aşamasına geçeceğiz. Evet, ben frambuazlı çikolata, sütlü çikolata ve beyaz çikolata benmari usulü erittim. Her birini şimdi çikolatalara batırıp pasta süsleriyle süsleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi donutlarım şahane oldu. Çok güzel ve çok lezzetli görünüyorlar. Doğum günü için hazırladığım için arkadaşlar ben bölemiyorum sizler için. Fakat hiçbir şekilde hamur olmayan bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ettiğim bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.